Bir puan önde, bir puan arkada. Aman Allah'ım, nasıl bir heyecan yaşadık gerçekten sizlere anlatamayız. Ama en efsaneleriyle birlikte titizlikle seçip onlarla birlikte olduğumuz için çok teşekkür ederim ve buraya geldiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimizi bildiriyoruz.
Dolayı çok mutlu oldum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Özellikle Oskan Hanım'a gerçekten çok güzel bir ödül ve ödül gecesi hazırlamış.
Sahneye davet ediyorum kendisini.
Sevgili Burak, hoş geldin. Tebrik ediyorum.
Hoş geldiniz. Ödülünüzü veriyorum şimdi.
Tamam. İki. Bahar Hanım, buyurmaz mısınız?
Neden Neden kadınlara karşı mısın?
Sana gıcık programın başından beri işaret ediyor bana. Abi resim çektirsek Bahar gelmesin resme diye. Teşekkür ediyoruz.
Bir fotoğrafçının en sevdiği kadındır ya.
Ayaklarına sağlık, sağ olun. Tebrik ediyoruz. Yılın en başarılı
Devam ediyoruz.
Ben Burak Yıldırım. Uzun yıllardır Kapadokya'da fotoğraf sanatıyla uğraşıyorum. Bu benim aile mesleğim. Yaklaşık 20 yıldır fotoğrafçılık yapıyorum. Son yıllarda moda fotoğrafları çekiyoruz. Turistik fotoğraflar çekiyoruz. Kendi tarzımıza has farklı çekimlerimiz var. Yeni projelerimizde de klip çekimleri, ünlü sanatçıların video kliplerini çekiyoruz. Bu yeni başladık buna ama asıl işimiz fotoğraf. Burada da Legends Ajans'ın sosyal medyadaki takipçilerin oylarıyla belirlediği bir yarışmada yılın efsane fotoğrafçısı olarak seçildim. Bunun için çok mutluyum tabii. Böyle ödüller bizim işimizi daha iyi yapmak için şevklendiriyor. Tabii böyle bu şekilde daha farklı işler, farklı projeler geliştiriyoruz. Tabii yani fotoğrafçılık olunca buradaki arkadaşlarımıza da yardımcı olmak için bazı tasarımlarda onlara yardımcı oldum.